Ben öncelikle hem teşekkür ediyorum hem de başımdan geçen bir olay anlatmak istiyorum. Yani özellikle Türk olduğum için, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin Türkiye, Türklere yaptığı bir rezillik olduğu için bunu bir haber olarak sizinle paylaşmak istiyorum İsmail Bey. Yani takdir kamuoyunun, takdir sizlerin. Şimdi ben yaklaşık bir yıldan beri Güney Afrika'ya gitmek istiyorum. Çünkü neden? bin dokuz yüz doksan altı iki bin arası çalıştığım müşterilerim vardı. Onların daveti üzerine hem Johannesburg, hem Durban, hem Cape Town, buradaki müşterilerimi ziyaret etme amaçlı işim gereği Güney Afrika'ya gittim. Ki konu şu. Ben Türk Hava Yolları'ndan günler öncesinden, yani yaklaşık bir on beş gün öncesinden yirmi birinde Güney Afrika'ya gidiş, yirmi beşi yirmi altısıya bağlayan gecede İstanbul'a dönüş bileti aldım ben. yedi bin yedi yüz lira ödeyerek dönüş bileti aldım. Ben e, işlerimi gördüm. Tam döneceğim gün, döneceğim gün uçak, uçağa binmeme bir üç dört saat kala e, bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından çıkan bir kararname var. Bu da nedir? beş tane ülkeden Türkiye'ye giriş yasak. Türkiye'ye giriş yasak. E, nasıl yasak? Türk Hava Yolları ile yasak. Yani Türklerin Türk Hava Yolu'yla Türkiye girişi yasak. Ancak gelmek istiyorsanız dışarıdaki Türklerin, ben e, Türklerin Türk Hava Yolları bileti yanıyor. Yani boşalıyorlar. Boşalmak demek öderlerse ücretin üçte birini ödeyeceklermiş. Yanmak demek yani. Bu da bir haksızlık. Ki zaten ben bunu hukuka taşıyacağım. Dava açacağım. Ee, yani Türk Hava Yolları ile Türklerin Türkiye'ye girmesi yasak. Bu utanç verici bir tablo. Bir ülke kendi vatandaşını bu kadar affedersin böyle bir yere koyamaz diyelim biz. Yani bu kadar değersiz bir yere koyamaz. Ancak Türk vatandaşının Türkiye'ye dönmesi için yabancı hava yollarıyla Türkiye'ye gelmesi lazım. Türkiye'de geldiği zaman on dört gün karantinada kalması gerekiyor. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya'da devletin, valiliğin anlaşmış olduğu oteller var. Bu otellerde on dört gün kalması gerekiyor. Şurası çok önemli. on dört gün kalacak ve her gün günlük bin altı yüz T L para ödeyecek. Düşünün yani bu bir çile yani. Bu ne demek? Utanç verici bir şey bak. Buradan bile siz insanları bezdiriyorsunuz. İnsanları üzüyorsunuz. Ne demek? on dört gün hem mahkum ediyorsunuz hem de on dört gün boyunca on dört gün çarpı bin altı yüz T L otel parası. Acaba buradan da mı rant alıyorsunuz siz? Ki normalde bir otelin geceliğinin bin altı yüz T L olması söz konusu değil. Mümkün değil. Ancak valilikler günlüğü bin altı yüz T L'den anlaşıyor. bin altı yüz T L çarpı on dört. Gelelim konumuza. İşte biz yirmi beşini yirmi altısına bağlayacağımız gün uçağımın kalkmasına üç saat öncesinde havalanına geldim ve böyle bir kararla karşı karşıya kaldık. Ben yurt dışına giderken testimi yaptırdım.
Dönüşte testlerimi yaptırdım. Negatif testlerimi aldım. Ve iki tane aşı vurulduğuma dair belgemi de aldım. Hiçbir eksiğim yok. Hiçbir sorunum yok. Ancak ben üç dört saat kala Türk Hava Yolları ile dönüş biletimle Türkiye'ye uçamadım. Türkiye'ye uçamadım. Ee, Türkiye'ye uçamadık. Bununla beraber e, aradan bir üç saat sonra e, Katar Hava Yolları'nın uçağı vardı Türkiye'ye. E, oradan bilet almaya çalıştık. Çünkü Katar aktarmalı, Katar aktarmalı e, Antalya'ya bilet aldık.
Evet.
İşte dört bin dört yüz gibi mi öyle bir rakam ödedik. Ödedik. E, bu da tabii şimdi şey, Antalya'ya varınca, Katar üstü Antalya'ya varınca oradaki devletin, valiliğin anlaşmalı olduğu otelden rezervasyon yaptırdık. Yani e, havaalanına indiğim anda polis eşliğinde on dört gün valiliğin anlaşmış olduğu otelde kalacağız. Ve bu şekilde biz uçağa binmeye hazırlanırken bilet pasaporttan falan geçtim. Son anda Antalya'daki otelin ismi Katar Hava Yolları'nın listesinde gözükmüyor. Ya bu nasıl iştir arkadaş? Listede gözükmüyor ve ben uçak binim koridorundan geri tekrar, dil de yok açıkçası net olarak döndüm, geri geldim. Rezil rezil üç dört saat havaalanında kaldım. Daha sonra bir tanıdık bir vasıtasıyla geldiler, beni aldılar. Rezilin bin para. O gün o bileti yaktık biz. Boşa kaldı. Sonra sordum ne yapabilirim? İkinci gün dediler ki ya bak Antalya gözükmüyor ama İzmir olabilir. İzmir'deki otel gözüküyor. İstanbul'daki gözüküyor. Ankara'daki gözüküyor. Öyle mi peki? Bir sonraki gün tekrar biz ek para ödeyerek o hava, hava, havayolu şirketine Katar üzerinden ödeyerek e, bu sefer biletimizi İzmir'e değiştirdik. İzmir üzerinden. Allah'tan yabancı havayolu olduğu için biletimi yakmamışlar, boşalmışlar binemediğim için. Yani o iyiliklerinde inkar etmeyeyim ben o havayollarını. Katar Hava Yolları. İkinci gün oldu. Tam yine aynı şekilde biz İzmir'e ek bilet aldık. Yine aynı şekilde uçağa bineceğim sırada bu sefer dediler ki siz indiğiniz anda karantinaya alınacağınız için İzmir direkt değil, İstanbul aktarmalı olduğu için yine olmuyor. Ancak siz İstanbul'a gidebilirsiniz dediler ve yine kaldık biz. O saatte de İstanbul'daki oteller on dört gün çarpı bin altı yüz T L'nin ödemesini almadan rezervasyon da yapmadılar ve ben o günde gidemedim. Yine kaldım. İkinci gün yine kaldım. En son üçüncü gün ne yapabiliriz biz? Düşünüyoruz kara kara. Ne yapabiliriz? Artık İstanbul'a gideceğiz. Bu arada oradaki bir başka acente bizi uyardı. Bakın dedi. Bu bir oyun.
Bu, bu oyun, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, devletinin Türk halkına yaptığı bir eziyet dedi. Ne yapalım peki dedim ben. Abicim sen direkt İstanbul aktarmalı Ukrayna bilet al ve Ukrayna'da bir üç beş saat kal, geri dön gel, ülkene gir dedi. Ne karantinaya girersin ne de seni almama gibi lüksleri var dedi. Ve biz o şekilde hiç düşünmeden İstanbul aktarmalı Ukrayna bileti aldım. Türk Hava Yolları'nda bakınız. Bu bileti Türk Hava Yolları'ndan alıyorum. Bu rezilliğe bakın siz. Kendi vatandaşını almayan Türk Hava Yolları, almayan Türk Hava Yolları'nı yabancı işte Ukrayna'ya gittiği için aldı. Ve ben ne yaptım? Aynı o gün, üçüncü gün, rezilliğin üçüncü günü önce İstanbul'a geldim. Türk Hava Yolları'yla aktarmalı olarak Ukrayna'ya gittim. Arada iki saatlik bir boşluk vardı İstanbul'da. Düşündüm, acaba ben bu havaalanından çıksam mı? Üç görevliye sordum. İki tanesi çıkabilirsin tabii ki dedi. Sonra bir tanesi uyardı. Bak dedi, siz çıkarken pasaportunuza çıkış kaşesi vuracaklar. Çıkış kaşesi vurarken sizi yine on dört gün karantinaya alabilirler dediği için Ukrayna'ya uçtum. Orada bir altı yedi saat kaldım. Aynı gece, gece saat iki elli beşte tekrar Ankara'ya bilet aldım. Ankara ve ondan sonra da tekrar Uşak'a döndüm. Yani son dört günüm rezillik oldu. Bu hem maddi anlamda hem manevi anlamda, yani bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iktidarının, yönetenlerin, o hava yollarının kendi halkına yaptığı bu eziyeti dünyada hiçbir yönetim yapmaz. Bu utanç verici bir tablo. Bitmişliğin göstergesi. Bu arada hakkını inkar edemeyeceğim ben. Sevdiğim büyüğüm, büyüğüm vasıtasıyla meclis temsilcisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi elçiliği aradı. Sağlık Bakanlığı'nı aradı. Hiçbiri yardımcı olamadı. Elçilik beni arıyor telefonla. Yani Güney Afrika Büyükelçiliği beni arıyor. E, oradaki Katar Hava Yolları'nın telefonu bizim elçiliğimizde yok. Bana da söylediği şu, sen orada ki memurla beni görüştür. Ya bu kadar rezil, bu kadar utanç verici bir yönetim, bir Türk Hava Yolları. Ne bileyim, ek kararnameyle yurt dışından giriş yasağı koyanlar kendi halkına bunu çektirmeye hakkı yoktur. Yani Türklüğümden utandım, yönetimlerinden utandım, Türk Hava Yolları'ndan utandım. Bunun takdirini kamuoyuna bırakıyorum. Teşekkür ederim.